Aslında şöyle, bor uzun zamandır beri çalıştığımız bir alan. Biz Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi'nde de yine borla ilgili birçok araştırmaya da imza atmıştık. Ama son yıllarda tabii literatür, dünya literatüründe borun sağlıkta kullanımıyla ilgili çok sıkça rastladığımız birçok yeni çalışma var. Dünyanın her yerinde bor sağlıkta nasıl kullanılacağını araştırılıyor ve çok güzel sonuçlar var, çarpıcı sonuçlar var. Çok başarılı tedavide süreçleri yürütüyor ve prostatta, çünkü bor testosteron ya da östrojen gibi hormon dengelerini koruyabilen bir yapıya sahip. Yani düzenli bor alan bireylerde ileri yaşlarda testosteron yıkımı azalıyor. Yani bu demektir ki testosteron daha az yıkıldığı için testosteron seviyesi normalde kalıyor. Bu gençleşme demek aslında. Bor o yüzden kullanıldığında gençleşme de sağlar. Anti-aging'tir. Biz o yüzden biraz daha kolay bir süreçten geçmek için biz bunları gıda takviyesi özelliğiyle başka bitki ekstreleriyle karıştırarak özel karışımlar halinde sunuyoruz. Verdiğimiz ürün şurup halinde, sıvı, belli bir mililitre oranında günde doz halinde alıyorlar. Suyla karıştırıp içiriyoruz. Bizim bütün bor ürünlerimiz hemen hemen sıvı formda. Çünkü onu biz sıvı formda şurup halinde sunmayı daha kolay bulduk. Çünkü insanların hap ve kapsül yutmakta bazı sıkıntılarla karşılaştığını gördük. O yüzden alkali alanda alkali borları kullanıyoruz. Asitik alanda asitik borları kullanıyoruz. Bor erkekler için, erkek sağlığında, yani ürün organları için çok etkili bir element. Tabii bunu ilaçta kullanılabilecek, yani gıda saflığında elde edilip kullanılması lazım.
Evet, bor uzun zamandan beri kullanılan bir element. Bor endüstrinin her yerinde kullanıldığı gibi sağlıkta da kullanılıyor. Biz borun sağlıkta kullanıldığı çalışmaları ve araştırmaları derlediğimiz, hatta bir kitap halinde sunulduğu bir uluslararası kaynağımız da var. Bor sağlıkta birçok alanda kullanılabilir. Artık şunu herkes bilmelidir ki sağlıkta kullanılan borun da diğer borlardan farkı var ve özel bir yönteme göre geliştirilmesi ve üretilmesi lazımdır. Biz boru sağlıkta özellikle prostat ve prostat kanseri tedavisinde, Alzheimer'da ve beyin fonksiyonu iyileştirmede, romatoid artritte, eklem romatizması tedavilerinde, özellikle kemikte kemik erimesi, kalsiyum, magnezyum, fosforun kemiğe bağlanmasında, karaciğer fonksiyonunun iyileştirme ve yağlanmasının azaltılmasında ve bu tür ürünlerle tedavilerde borun kullanıldığını bilmekteyiz.